Aşağıdaki tabloda bazı ifadeler ve bu ifadelere ait kavramlar verilmiştir. İfadeler ile kavramları doğru bir şekilde eşleştiriniz şeklinde soruluyor ifadelerimiz ve kavramlarımız. Birinci olarak vektörlerden herhangi biri seçilir. Diğer vektörler sıra gözetilmeksizin seçilen ilk vektörün ucuna eklenir. Seçilen ilk vektörün başlangıç noktası eklenen son vektörün ucuna birleştirilerek bileşke vektör çizilir. Bakın arkadaşlar, vektörlerde uç uca ekleme metodunu bize anlatmaya çalışıyor. Herhangi bir vektörün bitimine diğerinin başlangıç noktasını getiriyoruz. Sonra ilk vektörün başlangıcından en son eklenen vektörün bitimine çizdiğimiz bu vektör bileşke vektörü veriyor. Bu yönteme de uç uca ekleme yöntemi diyoruz. O zaman burada eşleştirmemizi uç uca ekleme metoduyla gerçekleştireceğiz. Birincisi C'yi ifade ediyor. Gelelim şimdi 2'ye. 2'de iki vektörün başlangıç noktası birleştirilir ve bu iki vektör bir dörtgene tamamlanarak bileşke vektör çizilir. Şimdi bileşke vektör arkadaşlar paralel kenar yöntemiyle toplamak istediğimizde iki tane vektörün başlangıç noktalarını birleştiriyorduk. Sonra her bir vektörün bitiminden diğer vektöre paralel çiziyorduk. Ve burada bir dörtgen oluşuyor bakın. Sonra ilk vektörün başında, daha doğrusu vektörlerin başlangıç noktasından paralellerin kesiştiği noktaya birleştiren bu vektör buradaki iki vektörümüzün bileşkesi oluyordu. Bu yönteme de biz paralel kenar yöntemi diyorduk. O halde arkadaşlar bu da paralel kenar yöntemi olacak. 2'yi paralel kenarla eşleştirdim. Üçüncü yöntemimizde artık yani üçüncü ifademizde bileşenlerin ayırma yöntemi şeklinde kaldı. Vektörlerin bitiş noktasından yatay ve düşey eksenlerdeki bileşenleri çizilerek bileşke vektörün bileşenleri bulunur. Yani arkadaşlar x, y koordinat sistemini düşündüğümüzde şöyle ne yapıyoruz? Bir vektörü bileşenlerini ayırırken şu şekilde x ve y bileşenlerini çizerken x doğrultusuna ve y doğrultusuna birer dikme iniyorduk. Sonra başlangıç noktalarıyla bu dikmeleri birleştirdiğimizde x bileşeni ve y bileşeni olmak üzere buradaki vektörümüzü bileşenlerini ayırma metodundan yararlanıp toplayabiliyorduk. O halde bu eşleştirmemiz de burada B ile gerçekleşmiş olacak. Demek ki cevabımız birincisi C, ikincisi A, üçüncüsü de B ile eşleştirilmeli. Eşit bölmelere ayrılmış düzlemde A ve B vektörleri verilmiştir. A vektörünün bileşenlerini bulunuz. Diğerinde B vektörünün, yine diğerinde de arkadaşlar A ve B vektörünün bileşenlerini ayırıp bileşkelerini toparlayarak A artı B vektörü yani bileşkeyi bularak çiziniz diyor. Şimdi bakın ilk olarak A vektörünü bileşenlerine ayıracağım. A vektörünü hemen şuraya orijine taşıyorum. A vektörümüzün bir yatay bileşeni bir de düşey bileşeni var. Yatay bileşeni bakın ucundan x doğrultusunda bir dikme iniyorsunuz. Yani iz düşümünü alıyorsunuz aslında. Bu A vektörümüzün x bileşeni olmuş oluyor.
Yine A vektörümüzün ucundan Y doğrultusuna bir dikme iniyorsunuz. O halde bu dikmeyi orijinle başlangıçta birleştirdiğinizde bu da A'nın Y bileşeni olmuş oluyor. Bu A vektörümüz A'nın X bileşeni sağa doğru 1 birim, A'nın Y bileşeni de yukarı yönde 2 birim. Yani koordinatları A vektörümüzün koordinatları arkadaşlar X'i 1, Y'si 2 olan bir vektördür. Bileşenleri 1, 2 şeklinde yazılır. Şimdi aynı şeyi B vektörümüz için bakalım. Burada 4 birim, burada 3 birim var. O halde B vektörümüzü şu şekilde çizdiğimizde B vektörümüzün yatay bileşeni veya x doğrultusundaki bileşeni dediğimizde bakın hemen vektörümüzün ucundan x doğrultusuna bir dikme iniyoruz ve başlangıçta bu dikmeyi birleştirdiğimizde bu B'nin x bileşeni oluyor. Aynı şekilde y doğrultusuna bir dikme inip başlangıçta bu dikmeyi birleştirdiğimizde bu da B'nin y bileşeni olmuş oldu. B vektörümüz B'nin x bileşeni, B'nin y bileşeni şeklinde. Bakın koordinatlarını x, y'li yazmak istersek x'i sağa doğru yani pozitif yönde 4 birim, y'si de pozitif yönde yukarı yönde 3 birim. Koordinatları 4'e 3 olan bir vektör olmuş oldu. Şimdi A ve B vektörleri bileşenlerine ayırıp bileşenlerini toparlayarak, toplayarak daha doğrusu A artı B vektörünü çiziniz. Şimdi ikisini topluyorum. A'nın x bileşeni yukarı yönde kaç birim arkadaşlar? 2 birim. B'nin yukarı yöndeki bileşeni kaç birim? 3 birim. Sonra diğer bileşenlere bakalım. X bileşenine baktığımızda A'nın X bileşeni sağa doğru 1 birim. B'nin X bileşeni de sağa doğru şöyle 4 birim olmuş oldu. Peki buradan da karşımıza arkadaşlar yukarı 2, yukarı 3 dediğimizde yukarı 5 olmuş oluyor. 1, 2, 3, 4, 5. Peki sağa 1, sağa 4 dediğimizde sağa doğru 5 olmuş oluyor. O halde ikisinin vektörel toplamını düşündüğümüzde bakın şöyle yapalım, rengimizi değiştirelim. Düşey yukarı doğru 5, yine yatayda 5, ikisinin vektörel toplamı da bakın şu şekilde 5'e 5 bir vektör, bileşke vektör çıkar. Yani bileşkeyi bu şekilde bileşenlerini toplayarak bulmuş olduk. Ve koordinatları da R vektörümüzün x'i pozitif 5, y'si pozitif 5 olacak şekilde olur. Zaten A vektörü ile buradaki B vektörünü bir araya getirdiğimizde yine toplarsak arkadaşlar aynı şeye ulaşacağız. Bakın A vektörümüz 1'e 2 olan bir vektör, B vektörümüz de 4'e 3 olan bir vektör. Şimdi kartezyen şeklinde bunları bir de topladığımızda bileşke vektörümüz karşımıza 4 1 daha 5, yine 2 3 daha 5 şeklinde çıkar. Bu halde de böyle bulabilirsiniz.
Birim karelere ayrılmış düzleme KLM vektörleri şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre KLM vektörlerinin bileşkesinin büyüklüğü kaç birimdir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bunu ucuca ekleme metodundan, paralel kenar metodundan, bileşenlerini ayırma metodundan yararlanıp bulabiliriz. İstediğiniz yöntemi burada kullanabilirsiniz. Fakat burada en mantıklısı olan uç uca ekleme metodunu kullanmak. Bakın birlikte kullanalım. Şimdi K vektörünün ucuna L vektörünü taşıyorum. Bakın L vektörü şöyle şu şekilde 2'ye 2 doğrultuda bir vektör. Bu L vektörümüz. Hemen ismini yazalım, karışmasın ortalık. Sonra ucuna da M vektörünü ekliyorum. Bakın M vektörünü eklediğimde M vektörü de şu şekilde 2'ye 2 doğrultuda bir vektörümüz. Peki M vektörü de bu arkadaşlar. Peki ilk vektörümüzün başı neresi? K'nın başı burası. Sonra en son eklediğimiz vektör neresi? M'nin ucu. Buradan K'nın başından M'nin ucuna çizdiğimiz bu vektör bunların bileşkesidir deriz. Ve bileşkenin bize şiddetini yani büyüklüğünü sormuş. O halde R vektörümüze baktığımızda X bileşeni 1 birim, yine Y bileşeni 1 birimden oluşuyor. Yani burada bir dik üçgen kurduğumuzda 1, 1 Pisagor bağıntısından kök 2 birim şiddetinde çıkar. Bize bileşkenin şiddetinin ne olduğu sorulmuş. O halde bileşkenin şiddeti 1 kök 2 şeklinde, yani 1, 1 kök 2 olmuş oluyor. Kök 2 birim şiddetinde olur. Veya bunu şöyle de düşünebilirsiniz. R vektörümüzün koordinatlarını eksi 1'e 1 olarak yazdığımızda bileşke vektörü R'yi yani x'in yani birinci bileşenin x'in karesi artı y'nin karesinin karekökü şeklinde de yazılabilir. O zaman yazdığımızda bakın bir birimin karesi 1 artı bir birimin karesi 1. Hop bu kök 2 şeklinde karşımıza çıkar. Yani cevap B seçeneği doğru olmalı deriz. Eşit bölmeli düzleme ABC vektörleri şekildeki gibi verilmiş. Bu vektörlerden elde edilen vektörler R1 A artı B'nin, R2 A eksi C'nin, R3 de B artı C'nin toplamına eşitmiş. Buna göre bu vektörlerin şiddetleri arasındaki ilişki hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde soruluyor. Şimdi birincisinde A ile B'yi topluyoruz. Hemen uç uca ekleme mantığından toplayalım. Bakın A vektörümüz şöyle 1'e 3 doğrultuda bir vektör. B vektörümüz de aşağı yönde 2 birimlik bir vektör. Şimdi bunların bileşkesini de şöyle ilk vektörün başından en son eklenen vektörün bitimine çizdiğimiz vektör buradaki R1 vektörümüzü bize vermiş olacak. A vektörümüz bu, B vektörümüz bu, bileşke vektörümüz de bu. Peki bunun şiddetine baktığımızda arkadaşlar hemen şöyle bir üçgen kuruyoruz bakın. Dik üçgende Pisagor bağıntısından burada 1'in karesi, 3'ün karesi, hipotenüsün karesinden kök 10 birim şiddetinde bir vektörle karşılaştık. R1'imiz kök 10 birim şiddetinde.
Şimdi benzer bir durumu hemen A eksi C vektörü için yazacağım. A eksi C vektörünü şu şekilde yazabilirsiniz. A artı eksi C vektörü şeklinde yazarsanız A ile C'nin tersini toplayacağız. Yani A ile C'nin tersini toplayacağız. Şimdi toplayalım A ile C'nin tersini. Şimdi A vektörümüzü tekrar çiziyorum. A vektörümüz arkadaşlar bu. 3'e 1 doğrultuda bir vektör. Biraz kenara alalım. Şöyle yapalım. 3'e 1 doğrultuda bir vektör. Şimdi onun ucuna da C'nin tersini ekliyoruz. C'nin tersi şu şekilde olmuş oluyor. Bakın şöyle olmuş oluyor. O zaman tersini de bunun ucuna şöyle eklediğimizde karşımıza bakın bunların bileşkesi A'nın başından C'nin tersinin bitimine çizdiğim vektör olmuş oluyor. Bu R2 vektörümüz ve bu A vektörümüz. Yine arkadaşlar bu eksi C vektörümüz olmuş oldu. Topladığımızda bileşkenin şiddetinin de 1, 2, 3, 4, 5 birim şiddetinde olduğunu görmüş olduk. R vektörümüz 5 birim şiddetinde. Gelelim üçüncüsüne. B artı C vektörü soruluyor. B ve C vektörlerini yine uç uca ekleme metodundan yararlanıp toplamak istiyorum. Bakın B vektörümüz aşağı yönde 2 birim. Onun ucuna rengimizi diğerleriyle aynı renk yapalım. Yine B vektörümüz aşağı yönde 2 birim şiddetinde. C vektörümüz de bakın şu vektör. Hemen onu da ucuna ekliyorum. C vektörümüz de bu. Ve bileşkede karşımıza bakın şöyle bir vektör çıktı. B'nin başından C'nin bitimine çizdiğim bu vektör. Yani B vektörü artı C vektörü eşittir R3 vektörü olmuş oldu. Peki bu da hemen dik üçgenden yararlanarak 1'in karesi, 2'nin karesi, hipotenüsün karesinden şiddet olarak kök 5 birim şiddetinde olmuş oldu. R3 de kök 5 birimdir. Bakın kök 10, kök 5, bu da kök 25'tir. Yani R2 vektörümüzün en büyük şiddette olduğunu, sonra kök 10 olan R1'in şiddetinin ikinci sırada geldiği, en küçük de R3 vektörümüzün şiddetinin olduğunu buradan söyleriz. 2, 1, 3 şeklinde bir sıralama doğru olmalı. 2, 1, 3 yani C seçeneğimiz burada doğru cevap olmalı. Eşit bölmelere ayrılmış düzlemde K, L, M, N vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. İlk olarak K ve L vektörlerinin x eksenindeki bileşenleri eşit büyüklüktedir. Şimdi K'nın x bileşenine baktığımızda sağa doğru 3 birim şiddetinde, yine L'nin x bileşenine baktığımızda sağa doğru 3 birim şiddetinde. O zaman ikisi de eşit büyüklükte mi? Evet. Y ekseninde bileşeni en küçük olan vektör L vektörüdür demiş. Şimdi Y bileşenlerine bakalım. K'nın Y bileşeni yukarı yönde 2 birim. L'nin Y bileşeni aşağı yönde 1 birim. M'nin Y bileşeni Aşağı yönde 2 birim, N'nin Y bileşeni yukarı yönde 2 birim. Peki düşeyde yani Y doğrultusunda bileşeni en küçük olan L vektörümüz çıktı mı? Evet. Demek ki bu ifade de doğru. M ve N vektörlerinin Y eksenindeki bileşenleri aynı yöndedir. M ve N'nin Y eksenindeki bileşenleri diyor. Bakın Y bileşeni M'nin aşağı yönde, N'nin ise yukarı yöndedir. Yani Y eksenindeki bileşenleri zıt yönde olması gerekiyor. Burada aynı yönde dediği için yanlış çıktı. Cevap 1 ve 2, D seçeneğimiz doğrudur. Aynı düzlemdeki F1, F2, F3 vektörlerinin bileşkesi R'dir. Buna göre F3 vektörü aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bunu uç ucadan da yararlanıp yapabiliriz. Bileşenlerini ayırmadan da yararlanıp yapabiliriz. İkisini de deneyelim bakın. İlk önce burada birim karelerden oluşmuş sistemde her bir vektörü tek tek ucuca ekleyip burada bulmaya çalışalım. F1'in ucuna F2'yi ekleyelim bakın. Şimdi burası F1 ile başlayalım. Şöyle F1'in şöyle ucuna F2'yi ekliyorum bakın. Şunu eklediğimde 3'e 1 doğrultuda. Sonra R vektörümüz de bakın bumuş. Bu. Şu. Yani o zaman R vektörümüz buysa F1 vektörümüz artı F2 vektörümüz artı F3 vektörümüz R'yi verecek. Bileşkeyi verecek bize. O zaman demek ki ucuca ekleme mantığına göre F1'in ucuna F2'yi, onun ucuna da F3'e eklediğimde bakın R'yi vermesi gerekiyor. Demek ki F3 vektörümüz böyle bir vektör olmalı arkadaşlar. F3'ü bu şekilde çizebilirsiniz. Yani buradan C seçeneği olduğunu bulduk. Fakat şöyle de yapılabilir. X, Y bileşenlerinden de yararlanıp yapabilirsiniz. Mesela R vektörü F1, F2, F3'ünün toplamıysa o zaman F1 vektörümüzün bileşenlerini, F2 vektörümüzün bileşenlerini, F3 vektörümüzü de bilmiyoruz, bulacağız. Ama topladığımızda bunların hepsini toplarsak R'yi verecek bize. R'nin koordinatlarına baktığımızda X'i eksi yönde 1 birim, Y'si de artı yönde 2 birim. Yani eksi 1'e 2 olan bir vektör. F1'in bileşenlerine, F2'nin bileşenlerine, F3'ün de bileşenlerine X ve Y dediğimizde X ve Y'yi buradan çekeceğiz. F1'e bakalım. F1'in X bileşeni sağa doğru 1 birim, Y bileşeni de yukarı yönde arkadaşlar nedir? 3 birimdir. Yani 1'e 3 olan bir vektördür. Yine F2'ye baktığımızda F2'nin X bileşeni eksi yönde 3 birim, Y bileşeni de artı yönde 1 birim. Yani eksi 3'e 1 şeklinde bir vektördür. Şimdi artık buradan F3'ü çekebiliriz. F3'e baktığımızda F3 vektörümüz X ve Y'li yazacağım. 1, eksi 3 topladığımızda eksi 2 yapıyor. Eksi 1 olabilmesi için 1 olması gerekiyor arkadaşlar. X bileşeninin. Yine burası 4 yapıyor. Topladığımızda 2 olabilmesi için y'nin eksi 2 olması lazım. Yani 1'e eksi 2 olan bir vektör. Bakın bu vektörümüzde x'i 1 birim, y'si de eksi 2 birim olduğundan dolayı buradaki C seçeneğimizi bu şekilde yine farklı bir yöntemle de bulmuş olduk. Aynı düzlemde bulunan ABC vektörleri şekildeki gibidir. A artı B vektörü ile C vektörü ile aynı yönlü olduğuna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi A ile B'nin toplamı C vektörü ile aynı yönlüymüş arkadaşlar. O zaman demek ki A'nın ucuna B vektörünü eklediğimizde X doğrultusunda çıkacak. A'nın ucuna B vektörünü eklediğimizde X doğrultusunda çıkacak. Kesinlikle doğrudur diye sorduğu için o zaman şöyle bir mantık gidiyoruz. A vektörünün düşey bileşeni ile bakın B vektörünün düşey bileşeninin birbirlerine eşit olması durumunda, bakın şu iki vektörün düşey bileşenleri birbirlerine eşit olursa bunlar birbirlerini götürür. Geriye yatay bileşenlerin toplamı kalır ve yatayda bir bileşke çıkar karşımıza. O zaman buradan şunu anlıyoruz. A'nın düşey bileşeni B'nin düşey bileşenine eşit. Peki düşey bileşeni nasıl buluyorduk arkadaşlar? A çarpı sinüs alfa şeklinde. Yani A'nın sinüs alfa bileşeni eşit olacak B'nin sinüs beta bileşenine. Peki buradaki açı değerlerimiz verilmiş mi? Verilmemiş. Açıların eşit olabilme durumları var. A, alfanın beta'dan büyük olma veya beta'nın alfadan büyük olma durumları var. Ona göre arkadaşlar burada A vektörü ile B vektörünün arasında kesin bir yorum yapamıyoruz. Yani A vektörünün şiddeti ile B vektörünün şiddeti arasında kesin bir yorum yok. Büyük, küçük, eşit olma durumları söz konusu. O zaman buna göre kesinlikle diye sorduğu için hemen yargılara bakalım. A ve B vektörlerinin büyüklükleri eşittir. Arkadaşlar bunların büyüklükleri eşit olabilir de olmayabilir. Yani kesin bir bilgi yok çünkü açı değerlerini bilmiyoruz. Ondan dolayı da büyüklükleri eşit olabilir de olmayabilir de. Alfa ve beta açıları birbirlerine eşittir. Alfa ve beta açılarının birbirlerine eşit olma durumu olabilir. Fakat kesin değil. Yani açılar eşit olmasa da A'nın düşey bileşeni B'nin düşey bileşenini dengeleyebilir. Ondan dolayı da bu da kesinlikle doğrudur diyemem. A ve B vektörlerinin düşey bileşenleri eşit büyüklüktedir. İşte bu. A'nın düşey bileşeni ile B'nin düşey bileşeni birbirlerini yok edecek ve yatay bileşenlerinin toplamı bileşkenin yatay doğrultuda yani C ile aynı yönlü olduğunu bize göstermiş olacak. Yani üçüncü yargı kesinlikle doğrudur. Onun için cevabımız yalnız 3, C seçeneği doğru olmalı.
Aynı düzlemde bulunan K vektörünün bileşenleri K 3'e 2, L vektörünün bileşenleri de 5'e eksi 3'tür. Buna göre K artı L vektörünün bileşenleri aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar iki vektörün de bize kartezyen şeklinde x ve y ile verilmiş. K vektörünün koordinatlarının 3'e 2, L vektörümüzün koordinatlarının da 5'e eksi 3 olduğu belirtiliyor. O zaman bunların bileşkesi yani K artı L vektörü bize sorulmuş. X'lerle X'leri, Y'lerle Y'leri topluyoruz. O zaman 8'e eksi 1 şeklinde bileşke vektörümüzün koordinatları C seçeneği burada gösterir. Eşit bölmeli düzlemde K, L, M, N vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre bu vektörlerin bileşkesini bileşenlerini ayırma yöntemine göre bulunuz ve bileşke vektörü çiziniz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar her bir vektörü bileşenlerini ayırma metodundan yararlanıp toplamak istiyorum. Yapmamız gereken her bir vektörü x ve y bileşenleriyle yazmak. O zaman K vektöründen başlayalım. K vektörünün x ve y bileşenleri, L'nin de aynı şekilde, M'nin de aynı şekilde, N'nin de aynı şekilde bileşenlerini yazıyoruz. Sonra bunları topluyoruz bileşkeyi bulmak için ve bu bileşkenin de vektörünü çiziniz diyor. Hemen R eşittir. Her bir vektörün şimdi x ve y bileşenlerini yazalım. Şimdi K'nın x bileşenine baktığımızda K'nın x bileşeni artı yönde 3 birim, y bileşeni de artı yönde 2 birim. Yani koordinatları 3'e 2 olan bir vektör çıktı. L vektörüne baktığımızda x bileşeni sağa doğru 1 birim, y bileşeni de aşağı yönde 2 birim. Yani 1'e eksi 2 şeklinde olacak. 1'e eksi 2. M vektörüne baktığımızda M vektörünün x bileşeni sola doğru 3 birim, y bileşeni de aşağı doğru 1 birim olmuş oldu. Yani eksi 3'e eksi 1 şeklinde olur. Eksi 3'e eksi 1. N vektörümüze baktığımızda x bileşeni sola doğru 2 birim, y bileşeni de yukarı doğru 2 birim. Yani eksi 2'ye 2 şeklinde olacak. Eksi 2'ye 2 yazdığımızda. Şimdi topluyorum. Şöyle 3'ler bir gitsin. Karşımıza arkadaşlar eksi 1 çıktı. Yine 2'ler gitsin. Karşımıza 1 çıkmış oldu. Yani bileşke vektörümüz eksi 1'e 1 olan bir vektör. Bunu da çizin demiş. Hemen bunu çiziyorum arkadaşlar. Bakın eksi 1'e 1 olan. Şimdi şöyle birim karelerden oluşmuş bir sistem çiziyorum. Şu şekilde. Ve orijinimiz bu nokta olsun arkadaşlar. Şurası orijin. Şimdi R vektörümüzün x bileşeni eksi yönde 1 birim, y bileşeni de artı yönde 1 birim olduğu için R vektörümüz şöyle bir vektör olacak arkadaşlar. R vektörümüz x'e eksi 1 birim, y'si de artı yönde 1 birim olmalı. Bunu biraz daha kalınlaştıralım çünkü sönük kaldı burada. R vektörümüz çizim yönüyle bu şekilde bir vektördür.
Eşit bölmeli düzlemde K, K artı L ve M vektörleri şekildeki gibidir. Buna göre L artı M vektörünü bileşenlerini ayırma yöntemine göre bulunuz şeklinde sorulmuş. Şimdi bize K artı L ile K vektörü veriliyor arkadaşlar. O zaman hemen matematiksel bir mantık yürütüyorum. Yani K artı L vektöründen ben K vektörünü çıkarırsam karşıma L vektörü çıkar. Çıkarma işlemini yaptığımızda L vektörünü buluruz. M zaten verilmiş. L ile M'nin toplamını istediği için L ile de bulduğum L ile de M'yi toplayarak karşıma L artı M vektörü çıkar. O zaman bu işlemleri bileşenlerini ayırmayı kullanarak şimdi bulmaya çalışıyorum. K artı L'nin koordinatlarına bakalım. X'i artı yönde 3 birim, Y'si artı yönde 2 birim. Yani 3'e 2 şeklinde bir vektör. K vektörüne baktığımızda X'i eksi yönde 2 birim, Y'si artı yönde 2 birim. Yani eksi 2'ye 2 olan bir vektör. Topluyoruz, çıkarıyoruz. 3'ten eksi 2'yi çıkarttığınızda 5 yapar. Yine 2'den 2'yi çıkarttığınızda 0. M'nin koordinatlarına baktığımızda ise M'nin de bileşenleri X'i eksi yönde 2 birim, Y'si eksi yönde 2 birim şeklinde oldu. Yani eksi 2'ye eksi 2 olan bir vektör. Şimdi bu sefer de topluyoruz. 3'e eksi 2 şeklinde bir cevap çıkmış oldu. Yani bileşenlerini ayırma vektör yönteminden yararlanıp bu şekilde arkadaşlar L artı M vektörünün bileşenlerini bulmuş oldum. 3'e eksi 2 olan bir vektör çıkmış oldu karşıma. Eşit bölmeli düzlemde K, L, M vektörleri verilmiştir. Buna göre 2K eksi L artı M bölü 2 vektörünü bileşenlerine ayırma yöntemiyle bulunuz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bize K, L, M vektörleri veriliyor. O halde 2K vektörü K'nın iki katını alarak bakın bileşenlerini ayırma yönteminden yine L'ye baktığımızda L vektörünü çıkar demiş. Yani eksi L vektörü. O zaman L'nin tersiyle toplama gibi yapacağım arkadaşlar. Eksi L vektörünü yazacağım buraya. L'nin tersini yazacağım yani. Yine M'nin yarısını M bölü 2 vektörünü buraya yazıp bileşenlerini ayırarak bunları toplamaya çalışacağım. R vektörümüz de bunların bileşkesi olmuş olacak. Peki her birini tek tek yazıyorum. K vektörümüze baktığımızda x'i 2, eksi yönde 2 birim, y'si de artı yönde 1 birim. O zaman bunun iki katını alacağız. Yani demek ki o zaman 2K vektörümüz eksi 4'e artı 2 olan bir vektör. Eksi 4'e artı 2 olan bir vektör çıktı. Şimdi L'nin koordinatlarına baktığımızda L'nin yatay bileşeni x bileşeni artı yönde 2 birim, y bileşeni de artı yönde 2 birim. L'nin de tersini alacağımız için eksi 2'ye eksi 2 şeklinde oldu. M'nin yarısını diyor. M artı yönde 2 birimlik x bileşeni var. O zaman yarısını alırsak da artı yönde 1 birim olur. Yani 1'e 0'dır m bölü 2'nin koordinatları. Şimdi hepsini topluyorum. Eksi 5'e, eksi 5'e karşımıza 0 şeklinde bir vektör çıktı. Yani bileşenlerine ayırma yönteminden bunların bileşkesinin eksi 5'e 0 olan bir vektör olduğunu görüyoruz.